Dünya çapında firmalarla başarılı işbirlikleri gerçekleştirilen MyLogistic G m b H, Frankfurt Havaalanı'ndaki Mönchhof arazisinde MY TRUCKWASH adlı ağır vasıta yıkama tesisini hizmete açtı. Ertesi gün gerçekleştirilen açılışa Hessen Eyaleti Başbakan Yardımcısı ve Adalet, Uyum ve Avrupa Bakanı Jörg Uwe Hahn, Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosu İlhan Saygılı ve A D A C Hessen-Thüringen Müdürü Doktor Erhard Oehm katıldı.
Erste Wäsche mal sehen. Ich hoffe, dass es auch funktioniert.
Tır, otobüs ve tüm diğer taşıma araçlarının yanı sıra normal şartlarda yıkama tesislerine sığmayan karavanlara da hizmet verecek tesis, dört hat üzerine kurulu üç fırçalı sistemiyle kendi sahasında Hessen eyaletinin en büyüklerinden biri. MyLogistic G m b H firmasıyla yirmi dört yıldır lojistik sektöründe faaliyet gösteren Mehmet Ali Yılmaz, tesiste hassas maddelerle imal edilmiş karoseriler içinde ayrı bir yıkama alanı olduğunu kaydetti ve tesiste doğa dostu bir teknoloji kullanma yolunu seçtik. Yıkama işleminde kullanılan suyun yüzde doksan beşini geri kazanmayı sağlayan modern bir teknolojik donanım kullanıyoruz sözleriyle My Truck Wash'ın farkını anlattı. D H L Express Yönetim Kurulu'nca en iyi servis ödülüne layık görülen firmanın kurucu ve yöneticisi Mehmet Ali Yılmaz, örnek çalışmalarıyla takdir topluyor.